Yaşam boyu öğrenmenin merkezi Yeni Mahalle Belediyesi Cumhuriyet Akademisi'nden merhaba. Ben kültür sanat öğretmenlerinden Ayşıl Oral. Yetişkinler için yaratıcı drama, finansal okuryazarlık, sanat tarihi ve Rönesans sanat tarihi, çocuklarımız için İngilizce drama, masallarla drama, ileri dönüşüm atölyeleri ve dünya sanatçılarını tanıyoruz derslerimiz mevcuttur. Yetişkin drama dersimiz, kişilerin iletişim becerilerini ve empati becerilerini geliştirdikleri, kendilerini ifade etmelerini geliştirdikleri bir ders içeriğine sahiptir. Özgüveninizi güçlendiren, grup çalışmalarını yaptığınız, yaratıcılığınızın ortaya çıktığı bir ders içeriğine sahiptir yine. Bu derste günlük hayatta karşınıza çıkabilen iletişim durumlarını canlandırmalar yaparak problem çözme becerilerinizi geliştirirsiniz. Yaratıcı drama sadece sanatsal bir faaliyet değil, aynı zamanda sosyal ilişkilerinizi güçlendiren, düşünme biçimlerinizi zenginleştiren bir eğitim metodudur. Yine finansal okuryazarlıktan bahsedecek olursak, günümüz dünyasında finansal bilgi en önemli becerilerden birisidir. Bu dersimizde kredi, kredi kartı yönetimi, gelir gider planlaması, tasarruf araçları, sigortalar, bireysel emeklilik sistemleri ve bunun gibi terimleri öğrendiğimiz dersler olacaktır. Bu dersler yine finansal karmaşık terimler içerecek bir ders değildir. Bu dersler günlük hayatımıza daha kolay örneklerle uyarlayabileceğimiz şekilde sizlere sunulmuştur. Sanat tarihi, geçmişten günümüze uzanan zengin bir kültürel yolculuğa sizi davet eder. Mısır'dan Atina'ya, İskenderiye'den Avrupa'ya birçok sanat akımını birlikte inceler ve keşfederiz. Sanat tarihi dersimizde günümüz dünyasına nasıl akımların etki ettiğini, hatta kendimize bile, kendi günlük hayatımıza bile nasıl etki ettiğini keşfederiz. Bu ders kültürel birikiminizi arttıran, sizin sanatla olan bağlarınızı kuvvetlendiren bir ders olmaktadır. Çocuklarımız için İngilizce drama. Bu dersimizde çocuklarımız dili ezberlemeden keşfeder. Doğaçlamalar ve oyunlar yöntemleriyle keşifler yaparlar. Renkler, hayvanlar, duygular, günlük dilde kullandığımız birçok kelimeyi şarkılar, yarışmalar, rol yapmalarla, etkinliklerle kendilerini gösterirler. Ama çocuklarımızın İngilizce ile kurdukları ilk bağın severek gerçekleşmesi, İngilizce konuşmaya çekinmemeye öğretmektir. Burada her ders hem bir oyun hem de yeni kelimelerle dolu bir maceradır. Masallarla drama, Bu atölyemizde çocuklar hem dinleyici olup hem de masal kahramanı olurlar. Klasik ve modern masalların canlandırma, doğaçlama ve diğer tekniklerle yeniden hayat bulması sağlanır. Bu süreçte çocuklar yaratıcılıklarını kullanırlar ve grup çalışması yapıp empati kurarlar. Takım çalışmasını öğrenirler. Her masal farklı bir değer, farklı bir duygu ve yeni bir hayal kapısı aralar. Dünya sanatçılarını tanıyoruz atölyelerimizde ise dünyaca ünlü ressamların, heykeltıraşların ve diğer sanatçılarımızın hayatına kısa bir yolculuk yapmalarını sağlar. Picasso'nun renkleri, Van Gogh'un fırça darbeleri, Frida Kahlo'nun hayatına doğru bir yolculukta buluruz kendimizi. Birazcık canlandırma, genel olarak bilgi ve sonrasında eğlenceli etkinlikler yaptığımız atölyelerimizle çocuklarımıza hem kültürel bilgi hem de sanat sevgisi kazandırırız. İleri dönüşüm atölyeleri ise çocuklarımızın doğayı koruma bilincini güçlendirmek için açtığımız bir derstir. Çocuklarımız kullandığı eşyaları yeniden değerlendirmeyi öğrenirler. Bunu yaparken üretmenin, dönüştürmenin ve doğayı korumanın değerini öğrenirler. Yeni Mahalle Belediyesi yaşam boyu öğrenme politikasıyla hem yetişkinlere hem çocuklara Cumhuriyet Akademisi'nde eşsiz zenginlikte dersler sunmaktadır. Biz eğitmenler olarak sizleri aramızda görmekten büyük bir keyif duyacağız. Hepiniz mutlulukla, sevinçle geçireceğiniz nice günlere sahip olun. Hoşça kalın.